İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü kent uzlaşısı ve Medya AŞ'deki yolsuzluklara ilişkin soruşturmalar kapsamında İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'la Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan'ın da aralarında bulunduğu 106 kişiye yönelik soruşturmanın detayları ortaya çıkmaya devam ediyor. Soruşturma kapsamında alınan MASAK raporunun detayları da gün yüzüne çıktı. Ekrem İmamoğlu ile ilgili raporda adına çok sayıda çeşitli yollarla edinilmiş taşınmaz kaydı bulunduğu belirtildi. Balıkesir, İstanbul Beylikdüzü ve Çanakkale Bayramiç il ve ilçelerinde 17 adet taşınmazı satış yoluyla edindiği, babası Hasan İmamoğlu'ndansa Balıkesir Edremit'te bulunan 5 adet taşınmazın bağış yoluyla İmamoğlu'nun adına geçtiği kaydedildi. Raporda FETÖ üyeliği ve örgüte finans sağlamak gerekçeleriyle tutuklanan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun danışmanı olan Erkan Kararslan'ın sahibi olduğu şirketlere İstanbul, Avcılar, Beylikdüzü ve Sarıyer belediyelerinden toplam 10 milyon 329 bin lira danışmanlık ücreti aktarıldığı, Ekrem İmamoğlu ile Erkan Karaaslan arasında 1 milyon 754 bin liralık danışmanlık anlaşmasının yapıldığı hususundaki istihbari mahiyetteki bilgide adının geçtiği ifade edildi. İmamoğlu'nun FETÖ-PYD silahlı terör örgütüne yönelik yürütülen soruşturmalarda adı geçen 3 kişiyle gayrimenkul alım-satım ilişkisinde bulunduğu belirtildi. Raporda Ekrem İmamoğlu'nun en yakınındaki isim Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun'la ilgili de dikkat çeken tespitler var. Beylikdüzü'nde bir evinin olduğu belirtilen Ongun'un 2023 yılına kadar banka hesap hacminin en fazla 300 bin lira civarında olduğu, ancak 2023'te bu rakamın 2 milyon 366 bin liraya, 2024'te de 3 milyon 45 bin liraya kadar yükseldiği ifade edildi. Ongun'un para transferi ilişkisinde bulunduğu şahıslar hakkında herhangi bir kayda ulaşılamadığı belirtildi. Murat Ongun'un evinde yapılan aramalarda ele geçirilen yüklü miktarda döviz ve Türk lirası da dikkat çekmişti. Ongun'un hesap hareketlerinde yaşanan yoğunluk ve evinde ele geçirilen paralar soruşturmada öne çıkan ayrıntılar arasında yer alıyor. Raporda Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Ebru Özdemir'in MedWorks International danışmanlık şirketi sahibi olduğu, bu şirketin %100 hisselerini 2 Ağustos 2024'te 5 Mart'ta Berlin'e firar eden eski HDP Genel Başkan Yardımcısı Azat Barış'a devrettiği belirlendi. Azat Barış'ın bu devre ilişkin 2019-2024 yılları arasında Ebru Özdemir'e parça parça işlemlerle toplam 1 milyon 545 bin lira gönderdiği belirlendi. Özdemir'in şirketinin en çok para transferini Azat Barış'la yaptığı ve aralarında yaklaşık 6,5 milyon liralık transfer işlemi gerçekleştiği belirlendi.
Raporda İBB Genel Sekreteri Mahir Polat'ın Beyoğlu'nda bir evinin olduğuna dikkat çekildi. 2022 yılına kadar bankacılık işlemleri kapsamında hesabına giren en yüksek miktar para 500 bin liraya yakınken 2022 itibarıyla bu miktarın 4 milyon 357 bin liraya kadar yükseldiği ifade edildi. Polat'ın silahlı terör örgütüne üye olma suçundan hakkında dava açılmış iki ayrı kişiyle arasında